Size özgü hazırlanmış bir ürün değil. Normal rafımızda, depomuzda bulunan ürünlerdir. Özellikle karabiberdir, kekiktir vesaire gibi ürünlerle ilgili böyle bir şey de yapabilirsiniz. Yani firmayı test etmek adına bir açıp kıyaslamalar da yapabilirsiniz. İşte bu amaçla sizi bir tanıyalım, tanışalım. Bir şey yapılabilir mi? Sezonluk ürünler yapıyoruz, ıhlamur yapıyoruz, sıcak çikolata salep yapıyoruz. Yani bir şekilde bir yerden sizin gibi kıymetli firmalarla bir faaliyeti Ankara'da başlatmak istiyoruz. İstanbul'da iki ayrı çeşit yapıyoruz bu arada Akif Bey. Bunlar 70 gram üründür, market ürünleri. Bir de bakkala yönelik faaliyet olan 25 gramlık küçük boy paketler yapıyoruz. İki ayrı poşette yapıyoruz.
Günaydın abi, kolay gelsin.
Çünkü toptancılık halen devam ediyor. Biz Mega Center'da çok yaygın çalışma yapıyoruz.
Şu Afyon ekmeği şey var ya, tandır ekmeği.
Mega Center'daki müşterilerimiz daha çok şeye satarlar.
Onun şu Esertepe'ye son gönderdiğim bir tane faturası lazım
Evet, bakkala, büfeye yönelik çalışma yaparlar. Bu nedenle küçük boylardır.
Aynen.
Şunlar küçük boylar herhalde.
Bu, evet, evet.
Gönderiyorsun ya, nasıl göndermiyorsun? Daha
Küçük boyu bu.
Şunlar büyük boy, şunlar tamamen küçük boylar.
bugün gitmiş.
Evet, küçük de konmuş, evet.
Abi
Bir fark ettirelim dedik. Büyük boy, küçük boy.
onun iptaliyesine sen fiyat yazıyor mu?
Mesela bu ürünleri özellikle tağşişe açık olan ürünleri Akif Bey bir kıyaslama yapmanızı özellikle rica ediyorum.
Fatura lazım aslında. Zabıta istiyor. Olur vallahi çok. Ha o başın sağ olsun abi.
Yani mutfaktaki arkadaşınız olabilir, evde kendiniz olabilirsiniz.
Bana bir attırırsan zabıta istiyor.
Hani, kekik, karabiber, bu ürün grupları genelde şeydir.
Tamam Aynen. Yok 31 değil.
Böyle bir
31 işimize yaramaz çünkü fiyat yükseldi ya. Eğer kesilmediyse de bu bir
tağşiş alan ürünlerdir. O farklılıkları görmenizi
Keke zeytin yaprağı mı
kesilmediyse o zaman
isterim.
döküyorlar? Ne yapıyorlar?
o mağazanın ismini sadece özel 2-3 günlük neyse bir kestirsen zaten birer adet bırakılmış.
Zeytin yaprağı şimdi bunu test etmeye başladı. Tarım Bakanlığı'nda biz dernek de var bizim. Baharatçılar Derneğimiz de var.
Müşteri şikayet etmiş bu
Dernekte de ben
Sola dönün.